Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Çok kısa bir gündemi değerlendireceğim. Dün zaten kırılımın aşağıya doğru geldiğini konuşmuştuk. Dün video paylaşmıştım. O videodan sonra da aşağıya doğru sert satışlar geldi. Şimdi bu saatten sonra takip edeceğimiz noktaları açıklıyorum. Öncelikle R S I'ye baktığımız zaman hem bir saatlik bazda, bakın şurada hem bir saatlik bazda hem de dört saatlik bazda hala aşırı satım bölgesinde fiyatlandığını görüyorsunuz. Ee, bu durum hala Bitcoin'in aşağıya doğru yeni bir dip yapma potansiyeli olduğunu gösteriyor. Burada ister R S I'yi takip edin, isterseniz de normal grafiği takip edin. İkisi de aynı anlama gelmekte. Grafik üzerinden gidecek olursak bir saatlik bazda, e, kapanış yaptığımız en dip nokta ortalama olarak otuz iki bin beş yüz dolar bandını göstermekte. İğne attığımız noktaya baktığımız zaman da otuz iki bin dolarları gösteriyor. Şimdi bir saatlik bazda eğer ki Bitcoin otuz iki bin beş yüz doların altında kapanış yaparsa bana göre aşağıya doğru, e, devam eder düşüşler. Ama burada otuz iki bin dolara tutunabilirse, e, zaten R S I'de de bir tırmanma göreceksiniz. Muhtemelen kendisini aşırı satım bölgesinden de çıkaracaktır diye düşünüyorum. E, o zaman yukarıya doğru bir miktarda hareketler, e, tepki hareketleri gelmesi beklenir. E, yukarıda şu anda bir saatlik bazda oluşacak uyumsuzlukla birlikte tepki hareketinin gelebileceği noktaya baktığımız zaman şuradaki yeşil mumların olduğu yer bana göre. E, burası da ortalama olarak otuz üç bin altı yüz dolar ile, e, otuz dört bin yüz dolar bandını gösteriyor. Onun dışında dört saatlik bazda buradaki daralan üçgene baktığımız zaman da aşağı doğru kırılım geldikten sonra başladığı noktaya dönmesini beklediğimizi, e, söylemiştim. Kapanış anlamında şu anda baktığımız zaman, e, Bitcoin başlangıç noktasına döndü. Yani ortalama olarak otuz iki bin dolarlar civarında bakın kapatmıştı şuradaki mumu. Gene o noktaya gelip, e, burada tutunduğunu görüyorsunuz. Fakat iğne attığı noktaya baktığımız zaman yirmi dokuz binlere kadar uzanıyor. O yüzden buralara kadar gitme potansiyeli hala mevcut. E, hem bir saatlik bazda hem de dört saatlik bazda R S I hala aşırı satım bölgesinde. E, burada grafik anlamında dikkat, dikkat edilmesi gereken nokta otuz iki bin altı yüz dolar bandının altında, e, bir saatlik bazda kapanış yapmaması. E, buraya tutunabilirsek, e, kısa vade adına şuradaki yeşil mumların olduğu bölge olan, e, otuz üç bin altı yüz ile, e, otuz dört bin yüz dolar bandına doğru, e, tepki hareketleri gelebilir diye düşünüyorum. Şu anda durumlar bu şekilde. Herkese bol kazançlar.